Arkadaşlar tabii Dışişleri Bakanlığımız bu konuya ilişkin çalışmalarını sürekli hadiseler olduğu zaman yürütüyor. Ama bize spesifik ulaşmış bir e, tehdit söz konusu değildir vatandaşlarımız için.
Bir değerlendirmeler olacak mı buna bağlı?
E, tabii bu soruyu bile zahit görürüz. Dünyanın neresinde olursa olsun <clears throat> terörist yöntemleri şiddetle kınıyoruz. Terörist yöntemlerin e, insanlık için büyük bir tehdit ve tehlike olduğu çok açık ortadadır. E, bununla herhangi bir sonuç almak da mümkün değil. E, ve insanlık için bir tehdit olmayı da sürdürüyor maalesef.
Efendim, buradaki Paris Büyük Paris Caddesi'ndeki Fransa Büyükelçiliği için bir önlem aldınız mı? Buradaki elçiliğe yönelik herhangi bir tehdit var mı?
Arkadaşlar biz konuyla ilgili teferruatlı değerlendirmemizi yapıp tabii ki gerekli e, önlemleri alıyoruz.
Efendim Sultanahmet saldırısı ile ilgili olarak bizimle paylaşabileceğiniz son bilgiler var mıdır?
Efendim Sultan
Ar-
Karadolu, Karadul olduğu iddiası var.
Arkadaşlar e, tabii ki biz e, çok önemli mesafeler kat ettik ama soruşturmanın selameti ve irtibatların ortaya çıkarılması bakımından bu aşamada spesifik ayrıntılı açıklama yapmayı uygun görmüyoruz.
Kimlikle ilgili bir
E, tabii tabii biz e, bizim elimizde e, tabii ki e, o günden bugüne çok önemli bilgiler oldu, elde ettik.
Ailesinin tek.
E, kimliğini de tespit ettik ama e, şu aşamada daha detaylı açıklama yapmak doğru değil.
Yani açıklanan kimlikten daha farklı bir kimlik mi efendim?
Onun için e, bekleyeceğiz. Arkadaşlar daha fazla bütün ayrıntılarıyla, bütün teferruatıyla ve ilintileriyle ortaya çıkarma, soruşturmanın selameti bakımından daha fazla ayrıntı vermek e, bizim açımızdan doğru değil. Önemli olan sonuç almaktır, netice almaktır. E, daha önceki saldırı ve ondan sonra da bazı gözaltılar oldu. E, siz tabii e, o anda bir hadise olursa onu e, duyuyorsunuz ama sizin de haberiniz olmayan bir takım çalışmalar yürütülüyor. E, bazı gözaltılar oldu, onlar tutuklandı, onları daha önceki saldırıyla ilgili de söylüyorum. E, böylece biz e, emniyetimiz, güvenlik birimlerimiz son derece titiz çalışmalarla e, hem önleme konusunda, bu tür e, saldırıların önlenmesi konusunda çok ciddi çalışmalar yürütüyor, neticeler alıyor. Hem de e, kaçak olur da böyle bir saldırı gerçekleşirse ondan sonraki bağlantıların ortaya çıkarılması konusunda da gerçekten son derece titiz çalışmalar yürütüyoruz ve e, sonuçları biraz sabrederseniz göreceksiniz.
Sayın Bakan, sanki kamuoyunda bir istihbarat zafiyeti varmış gibi yansıyor.
Sayın Bakan, Sultanahmet saldırısı.
İşte biraz önceki açıklamayı onun için yaptım. Yani önlenenler haber olmadığı için e, o istihbaratın ne kadar yoğun ve etkili çalıştığı çok fazla bilinmiyor. Ama e, dikkat ederseniz etrafımızdaki durum, e, dünyanın gidişatı, E, çok sayıda önlemeler oluyor. E, çalışmalar, bütün teşkilatımız bunun için var. Ama sonuç olarak bir hadise meydana gelmişse burada da bir sıkıntı var mı diye, hangi birimde nasıl e, tedbirler alınabilirdi diye yeniler, yeniden gözden geçiriyoruz elbette.
Yabancı uyruklu mudur efendim saldırgan?
Arkadaşlar daha fazla daha fazla ayrıntı yapmak e, son derece yanlıştır. Ben de e, basınımızdan rica ediyorum, sabırla bekleyiniz lütfen.
iki bin on üçte mi var?
Arkadaşlar yıllardır bu e, örgüt varlığını sürdürüyor ve e, çeşitli mücadele yöntemleri de geliştiriyoruz, geliştiriliyor. Yani burada e, bu soruya evet demek mümkün değil.